Muhterem Çakırlar Köylü hemşerilerim, sizlere bu kez ata topraklarınızdan selamlar getirdim. Gayemiz Ümraniye'de yaşayan, köklerinin uzandığı toprakları unutmamış kıymetli hemşerilerimizin memleket hasretini bir nebze olsa gidermektir. Memleketinizde dostlarla sohbet ederek hazırladığımız bu belgesel geleceğe güzel bir hatıra olarak kalacaktır. El ele ve kardeşlik içinde yaşadığımız Ümraniye'mizden hepinize sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalınız.
Çakıl taşlı yollardan gidiyoruz. Ve Kastamonu ilinin Tosya ilçesine bağlı Çakırlar Köyü'ndeyiz. Burası yüksekte kurulmuş bir köy. Tek katlı köy evleri karşılıyor bizi. Hava bulutlu. Dağların tepesine çökmüş bulutlar. Tepeden baktığımızda ev sayıları fazla gözükse de her evde yaşayan yok. Buranın nüfusu oldukça az. Yazın 70, kışınsa 20 nüfustan oluşuyor. Köyde yaşayanlar genelde yaşlılar. Nüfus az ama 6 mahalleden oluşuyor bu köy. Bunlar sırasıyla Merkez, Şemseddin, Sazdağı, Kıran, Sarsuk ve Kepçeler mahalleleri. 1972 yılında Çakırlar Köyü'nde büyük bir yangın çıkar. Sonrasında 20 ev, ahırlar ve samanlıklar yanar ve köy yeniden inşa edilir. Burası köyün ilk camii. 1960 yılında yapılmış.
Minaresi ahşaptan ve yıkılmamak için direniyor resmen. İki katlı ahşap bir cami bu. Tarihi nitelikte olan bu cami gerçekten etkileyici. Fakat maalesef şu an cemaate hizmet veremiyor. Tepede, en tepede bir cami daha var. Çakırlar Köyü Camii. Manzaraya vermiş yüzünü ve uçsuz bucaksız bir manzarayı izliyor resmen. Tamamen taştan yapılmış olan caminin minaresi yok. Günde 5 vakit yeşil bir çatı üzerinde kurulan hoparlörden Allahu Ekber nidaları inletiyor buraları. Caminin içine 3 ayrı kapıdan giriş yapıyoruz. Bir tek minber ahşaptan yapılmış. Geri kalan yerler taştan inşa edilmiş. Ve ortada iki taşlı avize oldukça şık duruyor. Kastamonu'nun meşhur çam ağaçları sarmış yine her yeri. Etraf çam kokuyor. İnsanın ömrü uzar burada. Geçen senelerde tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlıyormuş bu köy. Büyük göçler verdiği için sadece emekliler kalmış. Onlar da tadını çıkarıyorlar. Kimi örgü örüyor, kimi sohbet ediyor arkadaşlarıyla. Kimisi ise yürüyüş yapıyor. Yol üzerinde bir teyzemize rastladık. Biraz sohbet edelim istedik. Teyzeciğim, buraları anlatır mısın bize? Eskiden neler yapardınız buralarda?
Eski günler oraları sorarsan çok ekinlerimi biçmedik, bahçelerime gitmedik. Ne işler yapmadık, <laughs> bulgurları kaynatıyorduk, her şeyi yapıyorduk. Köyde neler olmaz.
Önceden unu ütüyorduk, ekinleri yıkıyorduk, kurutuyorduk, değirmene götürüyorduk, çamaşır yıkıyorduk. Tavaları kırıyorduk taşlarına böyle. Yunları yıkıyorduk tokaçlarına, arabalarını su getiriyorduk, harmanları suluyorlardı. Su boludu. Su oluklarda su doluydu. Taşlarda biz önceden depe depe yıkıyorduk böyle. Şimdi makine yoktu. Vakit yoktu. Ay çok işle vardı yavrum. Bahçelere git, tarlaya git, harmana git. Allah'ım önce bir işler çoğdu ki.
Teşekkür ediyor ve teyzemizin yanından ayrılıyoruz. Burada arpa, buğday ve çavdar ekiyorlar. Köyde sağlık ocağı yok. Köylü 20 kilometre uzaklıkta olan Tosya'ya gidiyor tedavi için. Ayrıca buranın çok lezzetli yemekleri var. Keşkek, pirinç çorbası, bulgur pilavı, dolma vazgeçilmez yemeklerinin başında geliyor. Küçücük camlı ahşap evler nasıl da güzeller. Ahşap yapı olması sebebiyle hem sağlam hem de sağlıklı. Burası da köyün çeşmesi. Sıramızı bekleyelim. Bir köylü ferahlıyor çeşme başında. Su buz gibi. Sadık Aşçı 1956 doğumlu. Kendisi bu köyde doğmuş, büyümüş. Fakat 1967 yılında İstanbul'a göç etmek zorunda kalmış. Ama sık sık ziyarete geliyor ata yurdunu. Sadık Bey'i tanıyalım.
Köyümüz coğrafi olarak orman bir köydür. Hayvancılık ve kısmen de tarım üzerine üretim yapmaktadır. Genel olarak tahsil durumu düşüktür. Bu sebepten dolayı üretim olmadığı için büyük şehirlere çok büyük göç vermiştir. Tekrar bizim gibi emekli olan şahısların buraya gelip buraları tekrar bir yaşanır hale getirebilmek için elimizden gelen mücadeleyi yapmaya çalışıyoruz. Katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Köyümüzde şu anda nüfus olarak 8-10 hane mevcut bulunmaktadır. Diğer parça köyleriyle mesafelerimiz 5 kilometre, 7 kilometre gibi uzaklıklardadır. Tosya'ya uzaklık 18-20 kilometre, İstanbul'a 480 kilometre, Ankara'da 250 kilometre gibi mesafelerdedir. Aynı zamanda köyümüz yüksek rakamlı, 1650 rakamlı bir yüksek bir köydür. Kış şartları burada ağır geçmektedir. Havası son derece temiz ve sakin bir yerdir.
Sadık Bey'e de teşekkür ediyor ve yanından ayrılıyoruz. Bu köyde çam ağaçları dışında çok sayıda selvi ağacı da bulunuyor. Tepeden köye baktığımızda o kadar güzel görünüyor ki, inanın döneceğimiz için üzülüyoruz. Çok sıcak ve samimi bir yer burası. İnsanları da doğası kadar sıcak ve samimi. Ayrılmadan önce şöyle kuş bakışı çamların tepesinden son kez bakalım köyümüze. Her yer sakin, etraf huzurlu. İnsan unutur burada her şeyi. Sadece huzuru dinler. Beden dinginleşir. Şu an Ümraniye'de ikamet eden sevgili Çakırlar Köylü vatandaşlarımız. Köyünüz gerçekten çok güzel. Ve bu güzel köye veda ederken sizlere selamını getiriyoruz.